Ben Multiplayer Ekran'da hepiniz hoş geldiniz. Ben Enis Kirazoğlu. Sol tarafımda Tunca Arslan, sağ tarafımda Orhun Kayaalp.
Merhaba.
Merhabalar.
Bugün güzel gündem haberlerimiz var. Aslında güzel mi değil mi siz karar vereceksiniz. Çünkü ben de çok hakim değilim. Bu kez çünkü haberler Orhun ve Tunca'dan geliyor. Ee, Orhun'da bir Steam haberi var aslında. Onunla başlayalım müsaaden varsa.
Onunla başlayalım.
Buyurun.
Şimdi hemen e, kısaca şeyi hatırlatmak istiyorum.
Orhun.
Daha önce bir haber paylaşmıştık sizle. Günde Steam'e iade, oyun iade isteği olarak elli bine yakın istek e, geldiğini söylemiştik.
Evet.
Bu indirim, e, pardon bu istek sayısı Steam yaz indirimleri döneminde üç yüz bini bulmuş.
Uhu!
Yani gün...
Normal.
Günlük üç yüz bin istek.
Evet. Ya şey ma-, maksimumu tabii bu ama ortalama olarak da iki yüz küsur binlerde falan filan dolanmış.
Hmm, anladım.
Ee, yani bu niye böyle bir haber? Yani şundan ötürü bir haber aslında bakarsanız benim açımdan.
Çünkü satış da on katına çıkmış durumda da ondan yani aşağı yukarı.
Aynen öyle. Aynen öyle. Çok ciddi satışlar var ve bir de şey de var. Ee, çok insan bunu, yani şey var. Ne derler ona? Yani Steam'in bu iade konusundaki politikasında bir değişiklik olmadı yaz dönemlerinde. Yani ne zaman, yani en başından beri söyledikleri şeyler hala geçerli. Mesela beğenmediniz mi? iki saatten az oynadıysanız getirin geriye iade edin. Hani onunla şey değil. Aa bu çalışmadı. Eskiden olduğu gibi öyle. Aa bu çalışmıyor.
Abi şunu iade edebilir misiniz falan filan diye bir şey yok.
Triplerine girmiyorlar. Aynen. Hatta seçeneklerde şey vardır. Bu oyun eğlenceli değil. Bitti. Yani hani eğer ki kriterlere uyuyorsa çok büyük ihtimalle geri iade ediyorlardı.
<laughs>
Yani bu güzel bir şey. Bu kadar insanın sorun yaşamadan iade edebilmesi.
Aynen öyle. Aynen. O açıdan gayet, e, güzel bir şey olarak yansıyor benim en azından, e, yorumum esnasında, ya şeyiyle, yorumumla. Yani t-, bir de tabii şeyi de eklemek lazım bu tarafta. E, insanlar bayağı deneyip geri iade etmeyi yöntem olarak da kullandılar. Her ne kadar Steam buna çok hoş gözle bakmıyor olsa da bunu da engellemiyor. Öyle bir yanı da oldu. Ee, şeye ama hala aklınıza o çakallık gelmesin. Aa bu oyunun oynama süresi bir buçuk saatte bitiyormuş işte falan. Bazı oyunlar, e, o iki saatlik şeyini esnetebiliyor oyuncu, ya pardon oyun geliştiricisinin şeyine göre. Eğer kullanmaya, kullanma aklınızdan geçtiyse, e, yani bir akıllı siz değilsiniz diye ben burada ekleyeyim.
Evet. Bir zahmet akıl etmiştir koskoca Steam.
<laughs> Ve evet. Ama bu arada şey de var. Her oyun için geçerli değil. Bazı oyunlarda beğenmedim mi? Tamam. Zaten biz çok para istememiştik. E, iki saatten kısa ama gene de iade ediyoruz diyen oyunlar da var buna rağmen. Hani, e, o, o, bu esna, yani bu tarafta bayağı bir genişlik var.
Şey açısından güzel ya. Sistem deneme açısından mesela bazı P C sahipleri şey yapabiliyor bir oyun dediği zaman. Hani bu oyun bilgisayarda kasacak mı kasmayacak mı, çalışacak mı çalışmayacak mı alıyorsun.
Ha.
Çünkü bazen orijinal oyunda da oluyor ki abi alıyorsun.
Oluyor.
Hani bilmem ne hatası veriyor. Bilmem ne de işte senin ekran kartında şöyle bir sıkıntı çıkıyor. Ekran kartın bilgisayarın iyi olsa bile bazen çakışabiliyor. Yeni oyunlarda yok ama bizim o dönemimizde biraz daha çok fazla vardı bundan.
Vardı.
Ee, C D falan gelebiliyorsun.
C D'yi geri veremiyorsun bir de.
Ne travmalar, ne travmalar yani. Şimdi biraz da tabii her şey dijital olarak çözülebildiği için ya bir hata mı çıktı? Adam anında onu tespit edip, çünkü internette direkt çıkıyor.
Evet.
Anında çözüm üretebiliyor ama bizim zamanımızda ah ah acısını biz çektik onların be falan diye.
Çok çektik gerçekten. Ya işte tüm bunların, e, işte şeyinde de sonucunda da üç yüz bin gibi inanılmaz yüksek rakamlara ulaşılmış ve şey de var yani bunların çok büyük kısmında hala da tabii tabii günlük.
Bu arada günlük olduğunu da söyleyelim bunu. Hani günde yani.
Yani günlük ve şey de var yani çok da hızlı bir biçimde hala, e, yanılmıyorsam bir buçuk iki saat içerisinde yanıt da veriyorlar hani, e, istekte bulunduğunuzda.
Talebinize.
Evet.
Peki iade ettiniz mi hiç oyun bu dönem içerisinde?
Hayır.
Ya ben aslında şey bu, bu, bu dönem içerisinde değil de mesela Hollow Knight'ı ben para verip almıştım. Sonra dedim ki lan bir ay sonra zaten şu an oynayacak vaktim yok. Hani bir ay sonra indirime girer alırım. Öyle iade etmiştim ama önceden iade etmiştim yani. Bu üç yüz bin içerisinde saymamışlar galiba.
Evet, bu, bu şeye örnek, çakallık iadesine örnek.
<laughs> Ama adam
Tabii tabii. Aynen.
Tabii canım, haklı.
oynayacak vaktim yok diyor. Mantıklı abi.
Ya
Haklı.
Haklı canım.
benimki birazcık aslında şerefsizlik olabilir ya. Şimdi düşündüm. Çünkü
<laughs>
Niye?
videosunu falan yaptım ben onun. Ondan, ondan sonra geri...
Ama bence videosunu yaptıysan bir de insanlara anlatmışsın işte yani.
Aslında doğru. Daha çok doğru.
Daha çok satabil...
İşini görüp kenara atmışsın.
Siz karar verin. Yorumlarda şerefsizlik mi değil mi falan diyor.
Hayır çünkü abi üç kişi alsa e, adam için kâr zaten bu yani. Ne olacak Orhuncuğum ben sana bedava vereyim demesi lazım yani adamın.
Aynen öyle.
Ha.
Elin oğlu abi, boş versen ya.
Hemen buradan
İşini görmüşsün.
Ulan sen de ne? <laughs> Oğlum destek mi çıkıyor köstek mi çıkıyor öyle değil. Buradan şey alttan gaz veriyor. Tam tribün ha.
<laughs> Hemen buradan aslında ilintili bir habere bağlayayım.
<laughs>
Ee, bu iade haberleriyle alakalı konuşurken Rust'ın yapımcısı, Rust bildiğimiz hayatta kalma oyunu olan Rust'ın e, yapımcısı bir açıklamada bulundu.
Evet bu da önemli bir haber.
Bunu sadece yaz indirimleri dönemi için söylemedi ama bugüne kadar evet Rust'ın toplamda üç yüz otuz bin kere geri iade edildiğini ve
Genel.
Evet, iade şampiyonu galiba.
bunun ya olabilir. Hani herkes paylaşmadığı için bilemiyoruz. Belki daha fazla iade edilen oyun, yani aklıma geliyor bir, bir takım fail'lar.
En iddialılarından biri ama her şekilde.
Ama tabii en iyi, en iddialılarına her şey bir yana e, şeffaf olmaları da hani güzel oldu. Şunu diyecektim, üç yüz otuz bin kere e, geri iade edilmiş ve oyun yani hani oyunun fiyatı göz önünde bulundurulduğunda toplamda dört nokta dört milyon dolarlık bir geri iade yapmışlar e, bu zamana kadar.
Hey maşallah. Ama oyun totalde kaç para sat?
Ve
beş milyondan fazla satmış oyun.
beş milyondan fazla satmış.
Hmm.
E, yani
Koymuyor o yüzden, açıklayabiliyor böyle şeffaf olarak.
Koymuyor ama gene yüksek bir rakam ya. beş
Tabii canım, yüksek.
evet.
milyona üç yüz otuz bin yani baktığın zaman sık olarak yüzde kaça tekabül ediyor?
Evet.
Yüzde on beşe mi tekabül ediyor?
Ee, evet yüzde on pardon yüzde yüzde onun altında. Alt, yüzde altı yedi gibi bir şey.
Yüzde onun altı mı? Hmm.
Ya gene yüksek sanki.
Yani bir milyon bile değil sonuçta.
Tabii yüzde onu beş yüz bin olsa evet.
Evet.
Evet, yüzde yedi falan aşağı yukarı. Yüzde altı, yüzde yedi yapmaz.
Yüzde yedi.
Gene yüksek canım. Yüzde altı, yüzde yedi bir oyun için yüksek bir rakam bence.
Ama erken erişimde değil mi hala?
Yüksek, bence de yüksek.
Hala çıkmadı da yani.
Evet, onun etkisi var. Hala evet.
Oyundan çıkmıyor ki zaten.
Evet, bu zaten o tam erken erişim oyunu.
<laughs>
Bak kimse erken erişimle ilgili artık kötü bir laf etmesin. Yani oyuncular erken erişimden çok memnun. Ben öyle anlıyorum çünkü yani.
Evet.
Erken erişimde olan deli gibi satan milyonlarca oyun var. Hala da satıyorlar. Demek ki erken erişim bizim hayatımızın bir parçasıymış yani.
Paylaşın.
Ve oyuncu olarak bunu seviyormuşuz. Bir sıkıntımız yokmuş.
Seviyormuşuz, evet. Ya şey var şimdi.
Erken erişim çünkü dünyanın en şeyi böyle yani yırtma olayı. Oyunu çıkarıyorsun. Abi hata ver. Erken erişim kardeşim kusura bakmayın ya. Bu yüzden e, tamam o zaman bir şey diyemiyoruz bize. Hani şey gibi yani. <laughs> Hocam verdim ama hastaydım biraz ondan kusura bakmayın gibi sınav kağıdı verirken ilginç bir bahane kılıf mı oldu artık anlamadım ben bu işi.
Ya başlarda biraz öyleydi. Bir de şey de var. İki şey söyleyeceğim bununla alakalı. İlk önce bununla alakalı şey, son söylediğinle alakalı olarak şunu söyleyeyim. Ee, o biraz artık değişti. İnsanlar bu evet bu erken erişim oyunu o dolayısıyla beklentilerimi hani törpüleyeceğim ama kötü şeyi de sözümü de sakınacağım. Çünkü artık erken erişim oyununa da baktığı zaman ulan bu erken erişimi bile ya bu erken erişim bile değil bu da. Portakallı vitamin lan bu oyun falan diye <laughs> yani hani anlaşılabiliyor.
Bitmemiş mal satıyorlar.
Evet ve şey var, erken erişim sisteminden biz genelde artık gene orada da bağımsız oyunlar gibi birazcık sanki filtreden geçmiş olanlar hep karşımıza. Yani iyi örneklerini daha çok görüyoruz erken erişimlerin.
Yani kötüleri dışarıda kalıyor yani.
Evet, kötüleri zaten para da kazanamıyor, satamıyor da hani gibi bir durum oluştu. Yani oyuncu olarak iyi bir filtre var orada ama tabii ki hala geçmiyor mu? Muhakkak geçiyor. Şu an aklıma bir örnek gelmedi ama e, erken erişim yani o, bilmiyorum, ben genel olarak olumlu ve hani hem oyuncuya hem geliştiriciye iyi bir kapı açmış gibi de hissediyorum.
Bence de oğlum canım. Alan satan, alan memnun, satan memnun yani bir sıkıntı yok.
Evet, evet. Yani en son tahlilde baktığımız, tahlilde baktığımız zaman öyle bir durum var.
Peki Tunca sende e, bir oyun ödülleri haberi var.
Ki üzerine konuşabiliriz.
Tamam. Evet.
Tamam. Başka haber de mi vardı?
E, yakın vardı tabii.
Oo, çok vardı diyorsun. Güzel. Vardı tabii. Abi söyle abi. İstediğin haberden başlayabilirsin.
E, yakın zamanda E üç iki bin on yedi, e, yaşamıştık. Şimdi onun, e, en iyileri belli oldu. Game Critics adlı ödüllerle E üçün kazananlarını açıklıyorum.
Bu genel geçer bir bu arada hani bayağı kabul gören bir ödül.
Evet.
Hani kim Game Critics diye soranlar varsa.
E, Best of Show, yani E üçün en iyisi Super Mario Odyssey.
Evet, bu direkt kazanan olmuş yani.
Evet, kazanan galip.
Oyun olarak değil mi?
En iyi orijinal oyun Mario Rabbids Battle Kingdom ki orijinal yapıda bir farklı bir tarz
İkinci Mario. <laughs>
Evet.
sunuyordu. Hani olabilir.
Yani olabilir.
İçerik, ödül içeriği olarak uygun.
Bence o tarz oyun, ya o tarz oynanışa sahip oyunlar var ama evet hani biraz daha farklı duruyor, evet.
Yani hem adventure hem taktik hem bilmem ne hem şu bir, bir farklılık vardı.
Sıkıntı yok. Kabulüm.
Ee, en iyi konsol oyunu yine Super Mario Odyssey.
E normal çünkü en iyi oyun zaten Super Mario Odyssey diye gösteriyorsan e, en iyi konsol oyunu da o olur zaten.
Yani mantıken evet. En iyi V R Lone Echo.
Bakmadım.
Buna ben de bakmadım.
Ama Ready at Dawn yapıyor. Kendileri şey yapmıştı. The Order. <laughs> The Order bin sekiz yüz seksen altıyı ve e, God of War'un P S P oyunlarını ya-, yapan firmaydı.
En iyi P C oyunu Destiny iki.
Makul, mantıklı. Yani mantıklı da ben onu seçmezdim ama hani
Olur, gider.
Evet.
anlayabiliyorum niye seçildiğini.
En iyi el konsolu oyunu Metroid. Yani bu da zaten ya Metroid Samus Returns diye bir oyun duyurdu ayrı üç D S'e.
Metroid mi? Ha öyle mi? Çıktı mı peki oynanış videosu falan?
Evet evet. Ee, çıkmış olması lazım. Bir şeyler paylaşıldı.
Yani bir şey görmeden seçtilerse çok ayıp olur yani.
Ha. Saçma olur diyecektim yani.
Yani Metroid Prime duyurulduğu için, e, geride kaldı biraz da. Hani bu da duyuruldu.
Ha, ben hiç görmedim çünkü. Ha güzelmiş, evet.
Evet evet.
Zaten başka el konsolu yok. O yüzden sıkıntı değil.
Yani oradan zaten direkt galip.
Çünkü Sony P S Vita'ya bir şey <laughs> çıkartmadığı için.
En iyi hardware ödülü Xbox One X zaten belli.
O tabii o tartışmasız yani.
En iyi aksiyon oyunu Wolfenstein iki.
Okey. Tamam.
Okey.
Ya gidip gördüler belki de oynanışını.
Ya zaten büyük ihtimal gördüklerinden bahsediyorlar bunlar.
Evet, evet.
Ya orada oynanıyordu Wolfenstein iki. Bu sene çıkacak ya bir de.
Evet, evet. O yüzden hani biz görmedik ya, onlar görmüş işte seçmişler.
En iyi Action Adventure Super Mario Odyssey. Bu belki biraz hani action platform diye geçiyor ama Action Adventure'da hani bunun yerine başka bir oyun olabilirdi belki. Yani bir Assassin's Creed ya da farklı bir şey konuşulabilir.
Bilmem. Bayağı Mario'ya Mario'ya
Yani belli ki
Ya evet bir
yağdırmışlar yani.
Mario'da Zelda gibi E üçte bir iddiasını gösterdi.
Geçen sene de full Zelda'ydı her şey.
Bakalım. Evet evet yani büyük ihtimal sonları aynı olacak. Ee, en iyi rol yapma oyunu e, Ni no Kuni iki.
Mario değil yani. İlginç.
<laughs> Rol yapma oyunu değil.
<laughs>
Evet, bu oyun P S üçteydi. Şimdi P S dört ve P C'ye de geliyor.
Evet.
Bunun evet bu önemli.
Aa. P C'ye de geliyor ya. E, PlayStation exclusive bir oyundu.
Enteresan.
Özel bir oyundu. İlginç. Çok güzel gözüken bir oyun bu arada. Yenisi de çok güzel gözüküyor. Üstelik J R P G ama e, Final Fantasy on beş gibi gerçek zaman dövüş sistemine yakın bir oyun.
Evet.
Onu da söylemiş olalım.
Evet, hatta genel animasyonlarını Stüdyo Ghibli yapıyor. Miyazaki'nin stüdyosu.
Evet. Filmlerini...
Hatta müziklerini de a-, aynı ekibin müziklerini yapan Joe Hisaishi yapıyor sanırım.
No.
Yanlış bilmiyorsam.
o atmosfer olarak bayağı hani hem müzik hem de görsel olarak bir şey.
Bak bunu oyna, bunu P C sahipleri bunu e, abanır diye tahmin ediyorum.
Bayağı bulunmaz nimet. Yani P C'de zaten J R P G yok.
P C sahip.
Bence güzel bir şey olmuş ya. Bak bu Nier Automata'nın falan iyi satması e, fikri olarak bunları bu yöne itmiş olabilir ya.
Çok net.
En iyi yarış oyunu Forza Motorsport yedi.
P C sahipleri de istiyor diye. Şaşırtmaz.
Şaşırtmadı. En iyi dövüş oyunu Dragon Ball Fighter Z.
Başka dövüş
Başka
Başka var mıydı?
yok.
zaten yani yoktu.
<chuckles>
En iyi spor oyunu
Bu arada yeni oyunlar anlamında söylüyoruz bunu. Hani iki bin on yedinin en iyileri diye düşünmeyin. E
Evet evet.
evet E üç.
üçte gördüğümüz oyunlar.
E üç iki bin on yedi.
En iyi spor oyunu FIFA on sekiz. Gayet makul.
İyi, Amerika'da FIFA on sekiz olması güzel.
Güzel.
Normalde Madden falan olur ya, o yüzden dedim.
En iyi strateji oyunu Mario Rabbids Kingdom Battle.
Gene Mario, evet.
Evet, strateji, başka strateji.
Fazla örnek zaten
Ama vardı strateji oyunları ya. P C,
Mesela.
var mıydı ya çok fazla?
şeyde vardı. P C Game Show'un fuarında vardı.
Ha, onu ben çok takip etmediğim için bilmiyorum.
Şey o X COM, X COM falan vardı ama.
Ama genelde hep konsollar kazanıyor ama genelde. E üçte falan.
Peki. Peki bir şey demiyorum.
Ee, en iyi aile oyunu Hidden Agenda. Bu nedir bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
En iyi online multiplayer Star Wars Battlefront iki.
Mantıksız değil. Evet.
Evet.
Yani.
En iyi bağımsız yapım The Artful Escape of, e, of Francis Vandetti.
En katıldıklarından
Bu neydi ya?
Bu şey, e, gitarlı bir oyun vardı. Hatırladın mı? O da güzeldi.
Tamam, bu oyunda çok konuşuluyordu, evet.
Evet.
Bu oyunda konuşuluyordu.
Bu kadar.
Ee, bu kadar Mario'nun, Nintendo'nun hakim olduğu
Ya birazcık Nintendo fanboyluğunun etkisi mi varmış gibi oldu. Yani hani daha doğrusu fanboyluğu demek acımasız ve saçma bir yorum oluyor. Çok duyuyoruz bunu. Çok e, sağa sola fırlatılan bir kelime olduğu zamanlarda ama şey ya hani e, oylayanlar ya da oylama yöntemi ya bir şekilde katılanlar nasıl yaptılar oylamayı bilmiyorum. Bir jüri yoktu herhalde.
var. Game Critics'in bir jürisi var.
Öyle mi? O zaman genel olarak Nintendo oyunlarına hani daha böyle yakın, daha çok takip eden insanlar falan olmalı. Ya çünkü hiç mi büyük, yani dört, dört büyük var.
Ya, ama şu da var bence.
Hani arasında bir Battlefront'u düzgün kurduk, bulduk, bulduk. Yani duyduk daha doğrusu. Ee, Xbox One X e, hani yani tek aynen onun etkisiyle falan.
Zaten tek konsol yani. <laughs>
Onun dışındakiler ben çok katılamadım. Yani katılamadım değil. Ee, ne bileyim biraz daha tanıdık şeyler çıkardı. Ben, ben bayağı hayatımda ilk kez duyuyormuşum gibi dinledim yani bu oyunları. Tabii ilk kez duymadım, Super Mario'yu beraber gördük ama ya bu kadar yani tek renk aslında liste gibi geldi
Yani Mario Odyssey
Ama şey yani kazanan Nintendo'da aslında çok fazla oyun yok.
bana.
İki oyun üzerinden var. Hani Super Mario Odyssey ana en büyük şeyleri kazanmış.
Evet.
E, Rabbids'te olan zaten aday yokluğundan biraz kazanmış.
Hı hı.
Başka da bir şey yok zaten. Metroid desen öbür Metroid o da aday yokluğundan. E, Super Mario Odyssey'de orijinal bir konsept sunan, hani oyun e, yapısı olarak da bence orijinal bir oyundan diğer büyük oyunlara kıyasla.
Hmm.
Hani farklı bir şey veriyordu en azından.
Olabilir, olabilir. Ya belki benim Nintendo bilgi eksikliğimden falan da olabilir yani.
yani zaten evet. Yok şimdi Mario and Rabbids e, doğru biraz hani strateji oyunu yok dersen tamam, Mario and Rabbids'in girmesini anlayabilirim strateji oyunu ama ben olduğunu gördüm. E, hadi onları okey koyduk kenara, Mario and Rabbids'i çıkarttık. E, şeyi anlayabiliyorum. Metroid'i anlayabiliyorum çünkü el konsol zaten yok başka.
Evet, başka yok.
Hani rakip olabilecek bir şey yok iş, işin içinde. Orada tek sıkıntı o zaman hani tartışabileceğimiz Super Mario Odyssey'in e, mesela Action Adventure
Evet.
Ha evet,
galip
Evet yani.
o bak ona ben de katılıyorum.
gelmesi bir.
Ee, en iyi şovun şovun en iyi oyunu olarak gösterilmesi, yani üçün en iyi olarak gösterilmesi. Bunu tart yani bunu tartışamayız çünkü oyunu oynamadık. Hani o yüzden sadece doğrudur, güzel gördüğümüz kadarıyla dersen ben başka bir şey söylerim ama adamlar büyük ihtimalle oynadıkları için.
Evet.
Çünkü hani şov derken şey değil, gösterilen videosundan yola çıkarak söylemiyor adamlar bunu. Hani şovun diyorlar, oynadıkları kadarıyla en iyi oyunu Mario.
Söylemiyorum, doğru.
Benim anladığım bu. Çünkü bir sürü oyun gösterildi. Mesela God of War, hani oynamadım ama çok güzel gözüküyordu.
Güzel gözüküyor.
Bence God of War falan. Öyle değerlendirmiyor abiler benim anladığım kadarıyla.
Tabii tabii ya Mario bayağı hatta hani bir sürü bölümü gösterildi. Hani bayağı oynadı herhalde oradakiler.
Benim tahminim de öyle, oynadıkları yönünde. E tabii Mario çok iddialı, güçlü bir yapım. Devamında global basın tarafından çok fazla yüksek not olan bir yapım.
Tabii canım.
Ee, bizim taraflarda çok e, böyle hani uzak kalmamız belki ondan garip
Belki. Ya
Yani şu
geliyor.
şey vardı, Odyssey'e şaşırmadım da.
anda yani doğru biliyorsam dünya çapında en çok satan oyun franchise'ı Mario.
Ya yok zaten Odyssey'in hani en iyisini almasına çok da şaşırmadım ama yani onun dışında renk ya bildiğim gıpgri bir liste gibi geldi. Hep Nintendo, hep Nintendo hani ulan aa evet falan diye katıldığımız çok azdı.
Evet.
Ya belki de işte farklı, farklı bakış açıları herhalde.
Demek ki şey yok adamlar yani. Hani listeyi renklendirmek gibi bir çabaları yok demek ki adamları yani.
Şey oluyor.
En iyi oyun Mario, en iyi strateji Mario, <laughs> en iyi şey Mario. Öyle güzel. Tunca biraz rahatsız oldu. Mario fanı olduğu için kendisi dalga geçmemiz biraz rahatsız etti onu.
Dalga geçmiyorsunuz canım. Görüşlerinizi söylüyorsunuz.
Geçiyoruz dalga. Mario bebe oyunlarıyla eğlene eğlene. Ne
Valla
Ya Nintendo dökmüş işte arkadaş.
oldu? Konuş kardeşim, konuş.
puanları açıklanırsa yine Zelda gibi puan alırsa oynayacaksın ama.
Oynamayacağım. Yo, Mario bebe oyunu ki bana ne?
Oynayacaksın.
<laughs>
Bu ne oğlum, çocuk oyunları oynuyor.
Peki. Peki.
Ya sen Nintendo'sun, Türkiye'ye girme ama Game Critic elemanlarına yedir parayı, birinci seçtir her şeyde kendini.
Ha, ha, ha.
Var mı böyle ya? O, o <laughs> vuracak bize en sonunda deyince.
Ha. Yo haklısın, Nintendo'ya girmedi gerçekten de. Nintendo niye Türkiye'ye girmiyorsun?
<laughs>
Ne var, beğenmiyor musun? Bizi beğenmiyor musun? Oynuyoruz işte.
<clears throat> Niye girsin ki, kimse almıyor.
Evet evet. Baksana
Satmaya çalışmıyor ki.
Yani
adamların, adamların oyunlarını seçmişler, ona bile bir ton laf söyledik ya.
Ulan ona bakarsan Xbox'ta kimse almıyordu. Adamlar tutundu illa biz gireceğiz gireceğiz diye. Sonuçta varlar piyasada.
ya satmaya çalışsa da almaz çünkü karlı gelmiyor ki. Yani diğer konsollarda oynadığı has oyunları onda oynayamıyor aynı şekilde.
İşte o yüzden kesin satabilir zaten.
Niye oynasın yani? Hani çok spesifik bir tarzı var.
Zamanında bir şey yok. Zamanında Wii nasıl sattı?
İmkanı yok burada yani.
Wii nasıl sattı?
E çünkü Wii'de
İt gibi sattı Wii. İt!
ya Wii yeni bir teknoloji getiriyordu çünkü ve bütün herkesin oynayabileceği şeyler vardı.
En çok satan konsoldu Wii.
Yani amca dayı hala bile ben bunu oynarım, şunu yaparım falan diye
İşte
E, Switch de yaptı.
ilgilerini çekiyordu.
Switch'te Switch'te öyle yaparsın ki. Switch'te oyun yok abi. Yap, yapsa yaparsın Switch'te. Çok basit Switch'te.
Onların stratejisi.
İşte onu diyorum yani. Satar <laughs> satmaz diyorsun ya. Bence doğru bir önerme değil bu. Satar yani.
Ya dünyada satıyor şu an Switch de Türkiye'de satmaz. E, Türkiye umurlarında değildir.
Hayır satar, niye sat? Hayır umurlarında değil ama yani sonuçta zamanında burada bir satış oldu. Yani gene olabilir.
E, yani.
Hani ne var biz de azıcık tamam belki düşük bir gelir elde ediyor bizden ama e, yarın ekonomimiz bir düzelsin.
Belli olmaz.
Hemen yapışırız Switch'e yani.
Yani buradan e, burayla ilgili bir sıkıntısı olduysa, son şeyde
Herkesin evinde ikişer Switch.
Belki de.
memnun değilse direkt fişi kesebilirdi yani çok katı yani çok katılar.
Keser bu Japonlar acayip ya. Bu Japonlar gerçekten acayip.
Özellikle Nintendo tam Japon. Yani Sony tarafı şeyi
Evet.
Batılı çok var Sony'de.
kırıldı biraz. Kırıldı ama Nintendo'da Samuray direkt yani.
Nintendo tam bir <laughs> tutmayınca konsol harakiri başlıyor hemen böyle.
Evet, Tuncay'ı triggerladığımız falan diye.
Var mı? <laughs> Var, başka var mı?
<laughs>
Hiç Şevkin kaldı mı başka haber söylemeye?
<clears throat> Var.
Söyle.
Splinter Cell.
Aa, en önemlisini unuttuk.
Evet, yeni bir Splinter Cell gelecek mi diye zaten merak ediyorduk.
Evet.
Ee, Ubisoft'un C E O'sunu bir yerde yakalıyorlar. Sıkıştırıp soruyorlar hani böyle bir şey var mı? Net bir şey söylemiyor. Arkadaşlar çeşitli fikirler üzerinde çalışıyorlar. Hani yok da demiyor. Ama belli ki belli ki var.
Ama yakında bir şeyler göreceksiniz gibisinden söylüyor.
Ama hani nasıl olacak? Zaten son Blacklist'te Sam Fisher'ın sesi değişti falan, bir farklıydı zaten. Yeniden mi reboot mu edecekler? Devam mı edecek?
Büyük ihtimalle reboot kafası bir şey olur. Yani devamı gibi olacağını ben zannetmiyorum. Bambaşka bir şey yaparlar. Bambaşka farklı havada yaparlar.
Yani o büyüsünü tekrar kazandırması lazım.
Ee, hiçbir mesela ben Splinter Cell oyunların hiçbirini kötü olarak addetmiyorum. Bence çok başarılı bir seri genel olarak.
Yani.
Yani hep ortalama üzerinde kalmış.
Tür olarak değişti bir yerlerde ama tabii ki gayet güzeldi bence de.
Evet değişti ama iyi çıkarttıkları oyunlar yani. Hani gayet başarılı oyunlar çıkartmışlar. Değiştiği zaman bile güzel oyunları vardı ki oynamaktan hep keyif almışımdır. E, ama tabii gizlilik jargonu biraz değişti artık. Eskisi gibi sabırlı gizlilik oyunları
Evet.
Evet.
çok fazla talep görmüyor. Biraz daha böyle ki ondan da Splinter Cell'de zaten. Hani biraz daha böyle hızlı, Hollywoodvari, tam böyle Bourne filmi gibi olmuştu.
Evet.
Hani aksiyona giriyorsun, hızlı nişan almak, vurmak falan. E, gene böyle eski oyunlardaki gibi böyle çok yavaş ilerlediğim bir oyun yapısından ziyade daha hızlı akan e, nasıl bir formülle gelecekler bilmiyorum. Belki de gizlilik olmayacak.
Mutlaka online oynanabilen bir şekilde.
E, önceki Splinter Cell oyunları, Splinter Cell bayağıdır online oynanıyor zaten.
Yani daha fazla belki de hani şu an modası ya.
Yani İkinci ki yani o moda olmadığı zaman bile Splinter Cell online'da. İkinci oyunda mı ne geldi hatta? Pandora'lı oyunda. Pandora'nın penceresinde öyle bir oyunla beraber.
Pandora's Box mı?
Yok, Pandora'nın kutusu değil. Başka bir şey olması lazım.
Değil mi?
Chaos Theory'den önceki oyun, ikinci oyun. Onunla beraber geldi ve devamlı bir online'a yatırım yaptı aslında Splinter Cell. Çünkü mantık olarak farklı. Hani bir grup mesela mercenary oluyor. Paralı asker oluyordu. Bir grup ajan oluyordu.
Hmm.
Gizli ilerleyen. Hatta paralı askerleri F P S modunda yönetiyordunuz. Ajanları ise üçüncü bakış. Splinter Cell, Sam Fisher'la oynar gibi oynuyordunuz falan. İlginçti gerçekten. Ben hatta hiç unutmam, anlatayım. İnternet kafe onu yüklemiştim. E, aşağıdaki internet kafe belki oynamak isteyen biri olur falan diye. Millet deli gibi merak etti ne bu diye. Çünkü herkes C S oynuyor, anladın mı?
Evet.
Ya C S ya FIFA dönüyor. Başka bir şey yok. Unreal Unreal getirdim bir ara, tutmadı. Hani belki oynattırırım bizim orada diye. Kimse yemedi. Sonra Splinter Cell oynuyorum ama tek başıma botlara karşı falan oynuyorum. Saçma sapan bir şeyde oynuyorum yani. Herkes böyle bir aa baksana ne oynuyor ya falan böyle hani arkadaşlar Splinter Cell'in işte ikinci oyunu bu, bu online falan filan var dedim.
Evet, evet.
En fazla on beş dakika durdular, sonra C S'ye kaçtı hepsi.
Evet.
Hadi hadi A K kırk yedi falan. Allah'ın cahili! Size burada oyun öğretiyorum. Niye dinlemiyorsunuz lan? Bok mu var C S C S C S? O gün herkese neler neler göstermeye çalıştım. Hala da anlamadılar. Ne Doom oynattırabildim ne Unreal oynattırabildim. <laughs> İlla C S FIFA C S FIFA. Sonra ben de onlara katıldım. Çünkü tek başına
Yani
Tabii ki yapacak bir şey yok yani.
oynamak e, apartmanın altındaydı.
bayağı internet kafeyi işletiyordun galiba.
Her gün gidiyordum.
Yani bayağı <laughs> müdavimi.
Müdavim olarak gidiyordum yani. Her gün bir şeyin demosunu yüklüyordum, bir şey yapıyordum. İnsanlar o zaman oyun göstermeyi seviyormuşum. Lan o zaman da seviyormuşum insanlara oyun
O internet kafe duruyor
<laughs>
göstermeyi.
mu?
Yok canım, durmuyor. Halıcı oldu.
Dursa diyecektim beleş içerik yirmi yıl sonra, on yıl sonra tekrar geldim.
<laughs> Halıcı oldu. Halıcı olarak gidebilirim istersen yani. Aa, hatırlar mısınız abi burada internet kafelerle bilgisayar oynadık beraber ne güzel falan diye.
Sahibi aynıymış meğer, düşünsene.
Aynı aynı. Evet evet aynı aynı.
Harbi mi?
Aynı.
Abi niye kapadın falan diye yazdım belgesel gibi. <laughs>
<laughs> Belgesel çekiyoruz orada yani.
De şu halıların yanı boş, şuraya iki bilgisayar koyalım.
<laughs> Beraber şey yapalım. İşte ben de burada dururum.
Ulan ne goy goy ya.
Buluşma günleri yaparız burada falan diye.
<laughs>
Ama şey çok sinirleniyordum ya. İnsanlara oyun göstermeye çalışıyordum. İnsanlar on dakika bakıp tekrar C S ve FIFA oynuyorlardı.
Ya bu- yani internet kafede çalışmışlığım var benim ortaokul hani yıllarımda. Senelerdir takıldığım internet kafesinde kafede çalışmaya da başlamıştım, çalışmıştım da. Hani ben de mesela No One Lives Forever falan vardı. Öyle oyunlar yükleyip gösterip hani bir kişi beğenir ve single player'ını oynardı gerçekten ama bir kişi sadece yani.
He. <laughs> İyi bir kişi gene iyi.
Başka kimse onu evet.
Ben kimseye oynattıramamıştım ya.
Ya.
No One Lives Forever'ın bende bir C D'si vardı. Hep çizikti. Bir çalışıyordu bir çalışmıyordu.
<laughs> O, o C D'ler çok pis C D'ler
<laughs>
Evet.
ya. Tam böyle kura çekermiş gibi koyuyordu. Ay konudan konuya atladık. Bitirelim mi o zaman?
Daldan dala gittik hakikaten yani.
Bitirelim mi?
Kaldı mı haber?
Kalmadı artık. Bitti.
Yok, bitti.
İşte Splinter Cell hani e, yani gelecek ama ben
Geliyor.
Gelecek büyük ihtimal.
yakın yakın zamanda geleceğimizi zannetmiyorum. Bir de adamı sıkıştırmışlarken.
Yok, zaten adam net de söylemiyor hani.
Buna habere de, habere de ne kadar hızlı döndük değil mi? Ee, şey var ya, ya bence hani belki de şu anda bir çalışıldığını bile ben zannetmiyorum ama yarın öbür gün yapar mıyız acaba diye kapı kapatmak istemediği için bir şeyler böyle gevelemiş gibi geldi bana ya.
Bence çalışıyorlardır ya bir yerde.
Öyle mi?
Yoksa diğer türlü böyle gevelemezdi ya. Belli ki bir şey oluyor yani. Diğer türlü der ki hani bakalım
Ha.
<clears throat> Ya fikir üretiyorlardır,
göreceğiz falan der geçerdi yani.
O doğru.
proje oluşturuyorlardır, bir şeyler oluyordur.
Doğru.
Yani tuvalette falan denk gelmedilerse bu adama hani o kadar da boş yakalanamaz ya.
<laughs>
Sanki şey gibi böyle kapıdan çıkarken ya ne yaptınız ya? Allah mikrofonlar gelmiş falan. <laughs> Abi ne olacaksınız bize falan bilmiyoruz bakıyorlardı. Hani öyle o kadar da boş bulunmamıştır herhalde yani.
Ama e, denk gelinebilen bir adam.
Olabilir, doğru.
Çünkü hep denk geliyorlar bu C E O'ya. Ubisoft'un C E O'suna hep bir şekilde denk geliyorlar.
Biz de Fransa'da biraz gezelim bari. Ben gezdim Fransa'da hiç denk gelmedim. Bir daha Doğru söylüyorsun.
Ama sen nerede gezeceğini bilmiyorsun.
Bir dahaki sen
Yani
<laughs>
bana söyle gittiğimizde.
Pokemon Go'da Pokemon arar gibi belli yerlere var ama orada takılıyor.
<laughs> Orada takılıyor devamlı. <laughs> O zaman arkadaşlar bizden şimdilik bu kadar. Yorumlarınızı bekliyoruz haberleriyle alakalı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.